Günlük 30 dakika açık havada yürüyüş yapmanın faydaları. Her gün aynı ritimde yaşıyoruz. Uyanıyoruz, telefonumuza bakıyoruz, işe başlıyoruz, sorumluluklarımızla uğraşıyoruz ve bu döngü bazen o kadar yoğun geçiyor ki kendimize zaman ayırmayı unutuyoruz. Bu yazıda günlük 30 dakika açık havada yürüyüş yapmanın faydaları nelerdir sorusunu kişisel gelişim açısından konuşacağız. Basit bir dille, günlük yaşamımıza kolayca entegre edebileceğimiz bu küçük alışkanlığın nasıl büyük farklar yaratabileceğini anlatmaya çalışacağım. Ve hatırlayın ki küçük adımlar bile uzun vadede çok uzaklara götürebilir. 1. Zihninizi dinlendirir. Günlük hayatın içinde sürekli düşünüyoruz. Sorunlar, planlar, kaygılar. Beynimiz dinlenmeden çalışıyor. Ama açık havada yürüyüş yapmak, zihninizin biraz olsun bu gürültüden uzaklaşmasına olanak tanır. Yürüyüş sırasında düşünceleriniz yavaşlar, nefes alır gibi olursunuz. Bu kısa süre bile beyninize enerji kazandırır ve daha net düşünmenizi sağlar. 2. Stres seviyenizi düşürür. Doğayla temas etmek, stresi azaltan en doğal yöntemlerden biridir. Güneşin ışığı, rüzgarın dokunuşu, kuş sesleri, hepsi beynimize güvendesin mesajı gönderir. Araştırmalar gösteriyor ki, düzenli olarak açık havada yürüyüş yapan insanlar daha az kaygılı ve daha sakin hissediyorlar. 3. Duygusal dengenizi sağlar. Hayatımızda her şey kontrolümüzde olmaz. Bazı günler hüzünlü, bazı günler öfkeli hissedebiliyoruz. Ama bu duygulara takılıp kalmamak için yürüyüş harika bir yol olabilir. Yürüyüş sırasında vücudunuz hareket eder, endorfin hormonu salgılanır, bu da mutluluk ve içsel huzur duygusunu artırır. Artık sadece dışarı çıkmak değil, duygusal dengenizi bulmak için de önemli bir fırsat haline gelir. 4. Yaratıcılığınızı artırır. Bazı problemlerin çözümü masa başında değil, yürürken gelir. Çünkü yürüyüş sırasında zihnin serbest kalması yeni bağlantıların oluşmasını sağlar. Eğer bir karar veremiyorsanız, bir proje üzerinde takılıysanız, dışarı çıkıp biraz yürümek yeni fikirlerin doğuşuna yardımcı olabilir. 5. Bağlantınızı kendiyle kurmanızı sağlar. Günlük yaşamın içinde kendimizle yalnız kaldığımız pek az anımız var. Telefonumuz açıkken bile aslında yalnız değiliz. Ekranla bağlantılıyız. Ama açık havada yürüyüş yaparken karşınızda kimse yok. Sadece siz varsınız. Bu sessizlik kendinize dönme fırsatıdır. Nasıl hissettiğinizi, neye ihtiyacınız olduğunu fark etmenizi sağlar.
6. Fiziksel sağlık için çok önemli. Elbette bu alışkanlık sadece ruh sağlığınız için değil, bedeniniz için de çok değerli. Düzenli yürüyüş, kalp sağlığını destekler, kasları esnetir, kemikleri güçlendirir, uykuyu derinleştirir. Koşmadan, koşucu olmaktan zevk alarak yapılan yürüyüş bile uzun vadede ciddi sağlık faydaları sunar. 7. Dikkat sürenizi uzatır. Gün boyu birçok şeye odaklanmaya çalışıyoruz ama çoğu zaman dikkatimiz dağılıyor. Açık havada yürüyüş yapmak, zihninizin bir süre tek bir şeye sadece adım atmak odaklanması anlamına gelir. Bu da dikkat sürenizi artırmada etkili olur. Artık işte daha uzun süre odaklanabiliyor, evde daha bilinçli seçimler yapabiliyorsunuz. 8. Kendinize zaman ayırmak için en kolay yol. Yürüyüş, başka hiçbir şey gerektirmeyen, basit ama güçlü bir alışkanlıktır. Hiçbir ekipmana ihtiyacınız yok. Sadece ayakkabınızı giyip dışarı çıkmak yeterli. Bu 30 dakika size ait bir zamandır. Başkalarının değil, sadece sizin. Bu yüzden günlük yaşamın içinde kendinize zaman ayırma alışkanlığı edinmek istiyorsanız, yürüyüş iyi bir başlangıç noktası olabilir. 9. İnsanlarla ilişkinizi derinleştirir. Yürüyüş tek başına yapılabilir ama bazen sevdiklerinizle birlikte de yapılabilir. Eşinizle, çocuğunuzla, arkadaşınızla ya da bir eş dost grubuyla birlikte yürüyüş yapmak, sohbet etmeye, bir arada olmaya ve bağ kurmaya yardımcı olur. Bu şekilde hem fiziksel aktivite hem de sosyal bağlantı birden fazla açıdan fayda sağlar. 10. Moralinizi yüksek tutmaya yardımcı olur. Güne başlamadan önce ya da gün bitmeden önce 30 dakika yürüyüş, günü daha pozitif bir şekilde başlatmanıza ya da bitirmenize yardımcı olur. Doğayla temas etmek içsel bir rahatlama hissi verir. Ve hatırlayın ki moralinizi yüksek tutmak, gün içindeki zorluklarla başa çıkmada en büyük gücünüzdür. Peki nasıl başlayabilirim? 1. Kolay bir saat ayırın. Sabah kalktıktan sonra ya da akşam işten döndükten sonra 30 dakikalık bir zaman dilimi ayırın. Telefonunuzu kapatın. Tamamen dikkatinizi çevreye verebilmeniz için telefonu çantaya koyun ya da uçuş moduna alın. Yavaş adımlarla başlayın. Hızlı gitmek değil, hissetmek önemlidir. Her adımın altında toprağı hissedin, çevreyi fark edin. 4. Nefes almayı unutmayın. Yürüyüş sırasında nefes alıp verişinize dikkat edin. Nefes, bedensel ve zihinsel olarak sizi yeniden dengelemeye yardımcı olur. 5. Her gün aynı saatte yapmaya çalışın. Alışkanlık oluşturmak için en önemli şey düzendir. Her gün aynı saatte yürüyüş yaparsanız bu alışkanlık hayatınızın bir parçası olur.
Sonuç olarak, günlük 30 dakika açık havada yürüyüş yapmak sadece spor yapmakla sınırlı değildir. Zihni dinlendirir, duygusal dengeyi sağlar, fiziksel sağlığı korur ve bizi kendimize tekrar bağlar. Hatırlayın ki en küçük alışkanlıklar bile hayatın yönünü değiştirebilir ve bu değişimin kapısı sadece ayakkabılarınızı giyip dışarı çıkmakla açılır. Teşekkür ederim ki beni dinlediniz. Umarım size yeni bir bakış açısı kazandırır ve günlük yaşamda daha bilinçli seçimler yapmanıza yardımcı olur.
Hayatınızı iyiye doğru değiştirecek 3 kitap tavsiyesi. Soy ağacını şifalandırma rehberi, İlişkiler, Karma ve Hak Ediş, 21 günde düşünce detoksu. Soy ağacını şifalandırma rehberi 7 kuşak boyunca senin hayatına akıp gelen ve tekrarlara sebep olan olayların nasıl şifalanacağını anlatıyor. Bu olayda ise hayatına gelen olayların neden geldiğini ve nasıl şifalanacağını anlatıyor. 21 günde düşünce detoksu kitabımız da 21 gün boyunca kendi kodunu nasıl değiştireceğini anlatıyor. Evet, size 3 tane harika kitap. Bunları internetten dnr.com.tr sitesinden temin edebilirsiniz. Avrupa'dan da webkitap.com'dan temin edebilirsiniz. Şimdiden şifa olsun. Yok edici misin, var edici misin? Evet, iki türlü insan var arkadaşlar. Yok ediciler, var ediciler. Etrafımda kişilerle sohbet yaparken, konuşma yaparken benim anlatımlarımı ya da onların başkasıyla olan diyaloglarını takip ederken konuşmanın içinde konuşmanın kontrolünü üstlerine alıp yapıcılığa doğru mu götürüyorlar, olmaza doğru mu götürüyorlar? Sakinliğe, çözüme, ümit vara mı götürüyorlar? Endişeye, korkuya ve yok oluşa mı götürüyorlar sohbeti? Buna dikkat edin. Bu çok önemli. Eğer etrafınızda yok edici insanlar varsa burada çok dikkatli olmanız lazım. Çünkü siz ne yaparsanız yapın onlar sizi aşağı çekerler ve siz de aşağı çektikçe siz sıkıntı yaşarsınız. Bu konuda 3 tane kitap var. 21 günde düşünce detoksu, soy ağacını şifalandır, İlişkiler, Karma, Hak Ediş. Bunları mutlaka okuyun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayatınızı iyi yönde değiştirecek 2 tane kitap. Bir an önce bu iki kitabı kolaylıkla, sağlıkla okuyabilmeye niyet edin canlar.